Evin anahtarları diyorum. Ben kayınvalidenim değil mi Durga?
Daha önce sorumluluklarını yerine getiremedin. Şimdi nasıl yerine getireceksin söyler misin? Zaten bir kez kaybettiğin anahtarları istiyoruz. Sorumluluklarının farkına varmış olman yerine getirebileceğin anlamına gelmiyor bu.
Ben hallederim Durgacığım. Ben hallederim. Artık senin kayınvaliden olduğumu kabul ettiğine göre sorumluluklarımı yerine getireceğim elbette. Yani ne kadar sürer onu bilmiyorum ama kesinlikle ideal bir kayınvalide olacağıma söz veriyorum. Daha önce yaptığım gibi pes etmeyeceğim Durga, merak etme. Bana güvenebilirsiniz.
Nasıl büyük iddialarda bulunacağını iyi biliyorsun. Ama sorumlulukları üstlenip üstlenemeyeceğini sadece zaman gösterecek. Bombanın bulunmasına yardım ettiğin ve birçok hayatı kurtardığın için özgüvenle dolup taşıyorsun ama unutma Guddan. Bombanın parka ulaşması da senin sayende oldu. Bunu unutma. Kişi ne kadar övgü yağmuruna tutulursa tutulsun, neyi yanlış, neyi doğru yaptığını asla unutmamalı. İnsan hatalarının farkına varmalı ve bunları düzeltmeli. Bunu anladığın gün ideal bir kayınvalide olabilirsin. Ve benim de saygımı kazanabilirsin. Sadece zaman gösterecek. Bu ancak kendini kanıtladığında gerçekleşecek.
Başka şeyler yapabilirim ya da yapamayabilirim Durga. Ama sorumluluklarımı yerine getireceğime söz veriyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.